Olacağız. Herhalde aile büyükleriyle beraberiz değil mi? Ben şu suyumu da alacağım. Sen su istiyor musun? Hasan Fehmi diyor ki su var mı diyor. Kendi adıma söyleyeyim, kızımızı alabilirsek tamamına erdireceğiz. Demir ve Balcı aileleri. Allah'ın emri ve peygamberin kavliyle diyeceğiz. Öyle söyleyeceğiz. Tabii buranın, Rize'mizin, ben burada birkaç kez kız istedim. Defalarca nişana katıldım. Belki yüzlerce nikahta da şahitlik yaptım. 4 yıl içinde ama bunların en ender olarak yaptığı tabii ki kız istemektir. Herhalde bu 3 veya 4. oluyor Hasan Fehmi benim. Ama sağ olsun bizi bir abisi olarak görmüş Hasan Fehmi. O yakınlığı, o sıcaklığı hissetmiş ki bizi davet etti. Bu görevi bize verdi. Biz de memnuniyetle kabul ettik. Dolayısıyla buraya özgü, Artvin'imize ya da sizlere özgü özel bir söz, özel bir usul varsa onu yapamazsam beni bağışlayın. Ama ben bildiğimiz yoldan şöyle diyeceğim. Kıymetli Balcı ailesi, babamız, annemiz, bu iki genç birbirini sevmiş, birbirini beğenmiş. Allah var, ben de şöyle ilk gördüğümde hep ona bakarım. Ben de birbirlerine çok yakıştırdım. Eğer siz de kabul ederseniz, bir manimiz, kederimiz yoksa biz Demir ailesi olarak kızımıza talibiz. Ve Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Ezgi Nur'u Hasan Fehmi'ye eş olarak, onun hanımı olarak, ömür yoldaşı olarak bir yastıkta kocayacak, her derdi paylaşacak, her mutluluğu, her sevinci, her kederi birlikte paylaşacak, omuzlayacak eşi olarak sizlerden istiyoruz. Artık söz sizde.
Şöyle diyeyim hocam, sen var.
Şimdi ben tabii yıllardır, artık 30 yıllık idarecilik hayatımda dediğim gibi burada birkaç işte böyle söz ve kız istememiz, onun dışında çokça nişan ve nikah, düğüne katıldık. Elhamdülillah benim katıldığım, şahitlik ettiğim veyahut da böyle yüzüğünü taktıklarımızdan bir olumsuz dönüş olmadı.